Sevgili arkadaşlar, alfa erkek kavramı hayvanlar dünyasına hükmeder. En güçlü, en gürültülü ve en baskın olanlar en büyük kalabalıkta fark edilebilir. İnsan dünyasında ise bunlar kendine has özellikleriyle öne çıkan insanlardır. Bu erkeklerin çekici olduğunu söylemeye gerek yok. Kadınlar genelde kendilerini koruyabileceklerini hissettikleri için alfa erkeklere çekilirler. Bir alfa erkeğinin liderlik becerileri aklınızı başınızdan alabilir. Herkes rehberlik için onlara bakar. Ana hedefleri sevdiklerini korumak ve yol göstermektir. Kadınlar bir aile kurduklarında erkekte bu özellikleri ararlar. Eğer bir alfa erkek bulurlarsa bu onlara güvenlik hissi verir ve kendilerinin çocuklarının güvenliğiyle ilgili bazı endişeleri böyle giderebilirler. Ancak ne yazık ki tüm erkekler böyle göründüğü gibi değillerdir. Cesur kişiliğine başlarda hayran kalırken aslında onun saldırgan bir yapıya sahip olduğunu öğreniyorsunuz. Size zarar vermeyi amaçlayan birinin kendini maskelediğini göreceksiniz. Onu çözmek çok zamanınızı alabilir. Onunla yüzleşmek ve gerçek benliğini ortaya çıkarmak çok cesaret ister. Ve sözler şu şekilde ağzınızdan dökülebilir. Sen bir alfa erkek değilsin, sen saldırgan, yırtıcı bir adamsın. Bir alfa erkek ile bir avcı arasındaki fark nedir? Bu ikisi arasında ayrım yapmak zor olsa da saldırgan bir tavra sahip bir erkek kendini sonunda gösterebilir. Bir soruşturma başlatmanız gerekmeyecek. Çünkü önünde sonunda gerçekler kendini gösterecektir. Kendin olmak ve olmadığın biri gibi davranmak arasında büyük bir fark vardır. Bir adam alfa olarak doğduysa bunu ondan kimse alamaz. Zorlukların üstesinden gelmek için korkusuzluk ve güç aşıladı. İnsanlar çoğu şeyi affetmeye pek hevesli değillerdir. Bu yüzden aynı hataları tekrar eden birine hayranlık duymazlar. Birinin göreve hazır olduğunu anlayacaklardır ve o kişiyi lider olarak tutmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Doğal beceriler bir alfa erkeğini ele veren şeydir. Başkalarının fikirlerine ihtiyaç duymaz. Bu onlara değer vermediği anlamına da gelmez. Bir alfa erkeği her zaman kalabalığın içerisinde kendini gösterir ve sesi çok uzaklardan duyulur. Öte yandan bir avcı sanki bu becerilere sahipmiş gibi davranır. Sonunda yalan ağlarında sıkışıp kalacaklar ve hiçbir şeyi başaramayacaklar. Biraz zaman alabilir ancak insanlar ne zaman kandırıldıklarını bilirler. Sonunda saldırgan olan avcı sorumluluklarından bıkacak, kendiliğinden vazgeçecektir. Kadınlar Güçlü sezgileri sayesinde bir şeylerin ters gittiğini anlayacaklardır. Belki başlangıçta buna güvenmeyecekler ama sonunda yüzeye çıkacak. Dişiler yavaş yavaş bir avcıya daha az ilgi duyacaklardır. Zamanla bu özelliklerin zorunlu olduğunu fark edeceklerdir. Avcıların aksine gözlerini bir alfa erkeğinden alamayacaklardır. Bu ikisi arasında ayrım yapmak zor olsa da avcılar sonunda kendilerini gösterirler. Sonunda bir avcı sorumluluklarından bıkacak ve kendi başına vazgeçecektir. Mücadeleye karşı rekabet. Becerilerinizi ve güçlerinizi sergilemeye ihtiyacınız olmadığında rahatlarsınız. Hiçbir şey ve hiç kimse kendiniz hakkındaki düşüncenizi etkileyemez. Bu özellikle alfa erkekler için geçerlidir. Sadece değerlerini bilirler ve kimsenin onları aşağı çekmesine izin vermezler. Ve bu durumda da kendilerini kötü hissetmelerine de izin vermezler. Ancak iyi bir meydan okumayı severler ve kabul etmekten korkmazlar. Kendinize güvendiğiniz zaman dağları yerinden oynatacağınızı hissedersiniz. Biraz meydan okumak alfa erkeğini geri adım attırmaz. Eğer gerçek biri ise sonuç başarı ya da başarısızlık olsun. Öğrenmeye ve gelişmeye hevesli olacaktır. Aksine bir avcı her şeyi rekabet olarak görür. Güvensizliklerle doludur. Çünkü sadece alfa gibi davranıyor. Öyle biri değil. Rol yaptığı için çoğu zararsız şey tarafından aşağılanacak. Dahası bir avcı egosunu herkes ve her şey tarafından yaralayabilir. Kendine güven eksikliği onları her zaman başkalarıyla rekabet etmeye zorlayacak. Başkalarından daha aşağı olduğunu biliyor. Ama büyük egosu bunu belli etmesine izin vermiyor. Ama yenilginin farkına vardıklarında gerçek renkleri ortaya çıkacaktır. Bir alfa erkeği bundan etkilenecek ama eskisinden daha güçlü ortaya çıkacaktır. Avcıya gelince o kadar emin değilim. Büyük olasılıkla yenilginin getirdiği aşağılanmayla baş edemeyeceklerdir. Bu küçük kayıplar maskeli balolarının sonunu getirebilir. Ve diğeri sorumluluk almaktan vazgeçmek. Şimdiye kadar alfa erkeklerinin sorumlu ve dik kafalı oldukları sonucuna vardık. Saatlerinin altından hiçbir şeyin kaymasına izin vermezler. Dürüstlük onları lider yapan niteliklerden biridir. Bir alfa erkeği yanlışları için asla başkalarını suçlamaz. Biriyle başarısızlıklarından dolayı alay etmek yerine ona yardım eli uzatırlar. Başkalarının gözünde onları daha çok takdir ederler. Ve insanlar Ondaki bu kaliteye çekilirler. Kadınlar suçu üstlenmeyi bilmeyen birini sevmezler. Bu nedenle bir şeyi kendi hatası olduğu konusunda sorun yaşamayan bir erkekle karşılaştıklarında bu onları kendileri için mükemmel bir seçim haline getirir. Avcılara gelince bunu asla yapmayacaklarından emin olabilirsiniz. Bunun yerine neden olabilecekleri herhangi bir sorundan yavaş yavaş geri dönerler. Sahte güvenleri gerçekliğe katlanmak için yeterli değildir. Bir avcı yargılanmaktan korkar. Bu yüzden siz onlara işaret edemeden gitmiş olur. Bu bir alfa erkeği ve bir avcı arasındaki en büyük ayrımlardan biridir. Ve bir diğeri dayanmaya karşı baskı altında kırılma. Bir alfa erkeği bir tür dirençle veya bir dizi sorunla karşılaştığında baskı altında kırılmaz. O böyle inşa edilmiştir. En büyük zorluklar karşısında dayanıklıdır. En önemlisi başkalarının savunmasızlığını görmesine izin vermiyor. İnsanların onun zayıf olduğunu düşünmesini istemediğinden değil, başkalarının kendisi için endişelenmesini engellemek için verdiği mücadeleyi gizleyecektir. Çünkü endişelenmek onun işi. Bir alfa erkeği genel huzuru bozmamak için sadece ihtiyacı olduğunda yardım çağırır. Her şeyi kontrol altında tutmak ve uyumu sürdürmek için mücadele edecektir. Eğer bir avcı hayatında bir tür türbülansla karşılaşırsa aklını kaçırır. Bir avcı yolunda gitmeyen şeylere alışık değildir. Bu onun dünyasını sarsacaktır ve etrafındaki insanlara gerçekte kim olduğuna dair görüntüler verecektir. Ne de olsa insanların gerçek yüzlerini ortaya seren zor zamanlardır. Bir şey plana göre gitmezse veya biri onun kurallarına göre oynamazsa eğer ortalığı kasıp kavuracaktır. Bir kadın bir erkeğin beklenmedik olaylarla kendi başına veya onun yardımıyla baş edebileceğini fark ederse onu elde tutmak için savaşacaktır. Ve sevgili arkadaşlar, bir avcı ile bir alfa erkeği arasındaki en büyük ayrımları öğrenmiş bulunuyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.